Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Şu anda Ceyhan'dayız. Ceyhan'ın Değirmendere köyündeyiz. Ve yaklaşık yüzde doksanı sarıbaş olan bir sürünün içerisindeyiz. Yavrulu, anaçlı, içlerinde hatta kangal da var, karabaş da var. Yavrularıyla beraber bu hayvanların tamamı satılık, haberiniz olsun. Yani içlerinde yeni doğan da var. Böyle kendini kurtarmış olan hayvanlar da var. Hatta daha da büyüğü var kuzulardan. Şu gördüğünüz gibi, şunlar gibi. Bunlar hep anneleriyle beraber e, satılacak toplu bir şekilde. Mesela örnek veriyorum. Şu anaçsa, yanındaki de oğluysa misal, şunun ikisi bir satılacak. Toplamda burada iki yüz elliye yakın hayvan var. Onu şimdi hayvan sahibiyle konuşacağız. Sakız da görüyorum burada. Bir tane anaç var. Şurada gördüm sakız. Kangal koç var. Sarıbaş koçlar var. Yanılmıyorsam dört beş tane. Kuzuların geneli sarıbaş ve geneli de artık kendini kurtarmış hayvanlar. Koçlardan bir tanesi de burada. Yani zayıf olan da var. Normal olan da var. Sütü çok iyi olan hayvan da var. Hatta kilis, Halep kırması keçileri de var arkadaşlar. Taze kuzulu da var. Kart kuzulu da var. Sakız kırmaları, sarıbaşlar.
Hayvanlar bir haftadır, belki on gündür yemden çekilmiş. Artık hayvanlar çayırda otlatılıyor arkadaşlar. Boynuzlu koçları görüyorsunuz. İçerisinde boynuzsuz olan da var. Bu sürü komple satılık. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın Şenol abi? İyisin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Değirmendere e, köyünün bu dönemki muhtarı.
Evet.
Şenol abi nasılsın? Nasıl gidiyor hayvanlar?
Vallahi çok şükür iyi vallahi hayvanlar işte.
E, aslen aslında köyde oturuyorsun ama e, herhalde daha önce veterinerlik okumuşsun.
Evet, evet, evet.
E, önce büyükbaşta başlamış.
Evet.
Akabinde de küçükbaşa dönmüşsün. İşte hepimizin yaşadığı bazı çoban sıkıntısı vesaire sıkıntılar yüzünden de işte hayvanları artık bırakma noktasına gelmişsin.
Evet, evet.
Burada toplamda kaç tane koyun var?
Evet, evet. Toplamda yüz altmış yüz seksen tane koyun var. kırk tane keçim var.
yüz altmış.
Toplamı iki yüz yirmi tane.
Hı hı.
İşte en azından herhalde yüz elli tane kuzlamış var şu anda kuzulu.
Anladım. Yani şu an
yirmi tane içinde şişeğim var.
hı hı.
yirmi şişek var.
Şu anda sen de mesela koyun olarak satmaya kalktığımızda bizim e, doğurmuş kaç tane koyunumuz var diyeceğiz?
Ya en azından yüz elli tane.
yüz elli tane koyunumuz var yavrulu diyeceğiz.
Evet. Evet evet yavrulu.
Anladım. Peki bunlara e, İsteyeceğimiz rakamı da söyleyelim. Toplu olarak ne istenecek bunlara? Hepsi bir mi satılacak? Yoksa adam geldi içinden ben yirmi tane alırım, elli tane alırım seçtirecek misiniz? Yoksa hayır, ben tek kalem e, toplu.
Ya tek kalem, tek kalem veririz ya.
Anladım. Yani tek kalem gelirlerse tek kalem e, bu hayvanları sahiplendireceğiz diyoruz.
Evet. Evet, evet.
Yani hayvanların yüzde sekseni sarıbaş.
Evet.
İçerisinde kangal e, ve e, sakız gördüm.
Kangal var üç beş tane. Sakız var beş altı tane.
Ondan sonra on, onun dışındakilerin hepsi şey, e, ne derler?
Sarıbaş.
Sarıbaş. Peki bu istediğimiz fiyat hakkında da biraz konuşalım. Yani ne istiyoruz toplu annesiyle beraber?
Annesiyle beraber iki lira diyoruz abi ya.
Anladım. iki lira diyoruz.
Evet.
Peki bir pazarlık payımız falan var mı?
Var. Var var.
Pazarlık payımız da var diyorsun.
Hı hı.
Ee, kuzulara baktığım zaman yüzde sekseni belki yani yetmişi diyelim hemen hemen büyümüş. Kendini kendini kurtarmış.
Evet evet büyük.
Taze
Mesela erkek. Yani çoğu da erkek genelde.
taze şey de var. Kuzu da var.
Hı hı.
Bu keçilerden de bahsedelim. Keçi ne kadar var?
Keçi de kırk tane.
kırk tane de keçi var.
Evet evet.
Halep'le Kilis kırması arkadaşlar.
Hı hı.
Kırmalarda daha çok süt oluyor. Ama
Mesela bak şu oğlanı ayırdık. Maşallah torbaya bak.
hangisi, şu mu?
Bak şu da şu öbürü de.
İkisi de.
Abi ikisi de bunların süt verimleri yüksek.
Ama işte illa da Halep diyene gelmez ama süt isteyene süt, hayvanlar sütlü.
Evet. Tabii.
Keçileri de var burada mevcut. Maşallahları var meme yapılarının da. Şimdi koç olarak sayalım. Kaç tane koç var?
Koç valla altı, altı tane koçum var sarıbaş.
Ee, içinde o zaman ben fazla mı saydım? altıdan fazla.
Mesela şunu koçluk zaten bırakmıştım.
Ama içinde şey de var. Yani erkek büyük de toklu da.
Yok şimdi toklar onlar kurbanlık.
Onlar kurbanlık.
He, bir kendi kurbanlığım ya. beş altı tane var.
Ha, anladım. beş altı tane kendine kurbanlık ayırmışsın.
Hı hı.
Ee, kuzuların aşağı yukarı e, cinsiyeti belli mi? Yani dişili erkekli.
Vallahi yüzde sekseni erkek ya.
yüzde sekseni erkek.
Evet evet.
İyi. Bu da e, şu an için e, kurban öncesinde yani belki tercih edilebilir. Şu kendi.
İşte şu tip var yirmi tane şişeğim bak. Şunlar şişek.
Hı hı.
Böyle eşekler var.
yirmi tane yirmi tane böyle.
Bunlara ayrı bir fiyat.
Ya bunlar ayrı fiyat.
Bunlara bir ayrı fiyat verilecek. Bunlara işte ne istenecek artık onları da istiyorsanız siz söyleyin. Bu şişeklere ne isteyeceksiniz?
Vallahi bunlar da bin iki yüz elli lira diyor.
Bunlara da bin iki yüz elli lira diyorsunuz.
Evet evet.
Arkadaşlar burada şişekler bin iki yüz elli. Böyle kuzulu olanlar da arkadaşlar çoğu da büyük. Kendini kurtarmış kuzulular da annesiyle beraber iki bin lira diyor. Pazarlık payı var mı diye sorduk. Pazarlık payımız da var dedi. Hayvanlar yaklaşık bir on gündür herhalde yemden çıkmış.
Evet evet evet. Daha işte yeni yaylama işte çıktılar. Mesela şu erkek maşallah.
Şu, kuzu şu.
Kuzu evet.
Yani bu kurbana yetişir.
Evet evet.
Bunun gibi var mı bayağı?
Var.
Yani
Herhalde otuz tane olması lazım öyle o civarda.
bunun gibi.
Hı hı.
Anaç gibi olmuş.
Mesela şunlar var, şunlar var.
Mesela şunlar.
Şunlar var abi erkek.
Yok, çok çoğunluğu erkek, bir de çoğunluğu da iri. Yani büyük.
Evet iri.
Bu şekilde iki bin lira isteniyor arkadaşlar.
Evet evet.
Biz buraya telefon numarasını yazacağız arkadaşlar. İrtibat numarasını. Buradan irtibata geçeceksiniz. Ve hayvanlara ufak da olsa bir pazarlık payımız var diyor e, muhtarımız. Bakın kuzulara.
Hayvanların kayıtları falan var.
Evet var.
Geldiği zaman
Kayıtlı işlet, işletmemiz var. Kayıtlı hepsi.
işletmeniz var. İsteyen küpeli bir şekilde.
Küpeli. Evet evet.
Ee, bakalım hayırlısı olsun.
Hatta birliğe de kayıtlı. Koyun keçi birliğine kayıtlıyım evet.
Öyle mi? İyi, iyi. Arkadaşlar tekrar edelim ve bitirelim. Burada şu anda yaklaşık yüz elli tane anaç var yavrulamış. Ee, içinde beş altı tane koç var. Sarıbaş koçlar. Ee, bu sürü komple satılık yavrularıyla beraber iki bin lira. Koçlara ayrı bir şey isteyeceksiniz herhalde.
Evet evet evet.
Ona, onlara ne kadar düşünüyorsunuz?
Vallahi üç lira diyorum koçlara da.
Koçlara da üç lira istiyorsunuz. Ama tabi ben gelim sadece koçları alayım yok. Oluyorsa hepsi toplu olursa üç lira.
Yok tabi tabi. Tabi tabi. Evet evet.
Arkadaşlar e, annelerle yavruları da e, iki bin lira.
iki bin lira.
Bakın mesela şu, şu ayarda yavru çok var. Yani erkek yavru da çok. Annesi gibi olmuş. Hepsi bir sayılacak bunların. E, keçilere de aklınızdan geçen bir rakam var mı?
Keçilere de iki lira diyorum vallahi. Oğlaklı.
Keçilere de iki lira diyorsunuz.
Evet.
Hamile olanlar, yavrusuz olanlar var mı yani?
Var var içinde.
Hepsi mi aynı?
Yok onlara da ayrı bir fiyat veririz ya.
Şey teke, tekelere.
Tekeler, tekeler vallahi üçer lira.
Tekelere de üçer lira diyorsunuz.
Evet. Zaten iki tane tekem var.
Tamam. Biz burada irtibat numarasını yazacağız. Buradan arayacaklar bizi Allah nasip ederse. Toplamda yüz elli tane kadar keçi var. Şey koyun var. Bunlar e, hepsi yavrulamış.
Evet.
Hamile olanlar da var değil mi haricen?
Var, var, var.
Artı şişekler var arkadaşlar. yirmi tane kadar da şişek var. Onlara da bin iki yüz elli lira diyor. Ee, bir kırka yakında keçim var.
Hı hı.
Onlara da yavruları, yavrulu olanlara da istediği fiyat iki bin lira. E tabi bunlarda pazarlık payı var.
Var.
Toplu alımda haberiniz olsun. Biz Adana Ceyhan'daydık. Adana Ceyhan'ın e, Değirmendere köyünde Şenol abiye misafir olduk.
Değirmendere köyü.
Hayvanlarını görüntüledik. Hayvanlar tabii ki yemden çıktığı için yaylımda ilk başta bozulur.
Hı hı.
Sonrasında da on beş yirmi gün sonra malcılıktan anlayan insanlar bilirler. Bu mal kendini tekrardan toplar. Ama zaten malın çoğu toplu. Hayvanlar güzel. İşlerinde her sürüde olduğu gibi zayıfı da olur. Ya da örnek veriyorum biraz yaşlısı da olabilir. Ama genelde baktığımız zaman hayvanların çok iyi. Teşekkür ediyoruz Şenol abi. Senin numaranı da yazarız buraya.
Oldu. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Safa getirdiniz.
Allah razı olsun.